Bana bak, asma suratını. Vallahi döverim seni ha. Gelir birazdan Yamancığım.
Evet. Aleyna da bütün gece ona asılır. Ben de sinir olurum.
Ya kızım ne zaman söyleyeceksiniz herkese? Bilsin şu Vampirella da artık boşuna uğraşmasın ya.
Ay sanki bilmiyorsun Hazal. Öyle kolay olmuyor işte. Cemile iyice anladı zaten. Yaman nasıl yaptı bilmiyorum ama bir şekilde susturdu onu.
Planı ne peki yani? Sonsuza kadar sır olarak mı kalacaksınız?
Bu gece sana özel bir sürprizim var dedi ama
Allah Allah. O zaman bu sefer ciddi ciddi bir evlenme teklifi geliyor diyebilir miyiz acaba?
bilmiyorum.
Bakalım. Bakalım.
Ay bu bayağı hedefi belli etti. Dikti gözünü bize bakıyor, ben size söyleyeyim.
Aleyna. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Yapma.
Yuvanı yapıyorum hayatım. Çünkü sen bu gidişle kesinlikle evde kalacaksın.
Aleyna sen gerçekten salaksın ya. Geliyor adam.
Ne? Gelsin. Buyursun gelsin.
Sus, sus, susar mısın? Sus.
İyi eğlenceler kızlar. Ya girişte ürküttüm seni. Affedersin. İyi gelir diye düşündüm.
Gerek yok, ben gayet iyiyim.
Okey. De yani bu kadar gerilecek bir şey yok. Buradaki herkes beni tanır. Ama sanırım seninle tanışmadık daha. Bora Bakırcı.
İyiymiş canım. Gerçek adın mı, sahne adın mı? Hangi türkü barda çıkıyorsun sen?
Vallahi normalde şakacı kızları severim de sen bayağı iticisin. Laflarına dikkat et.
Etmezsem ne olur ya? Anlatsana bana bir. Duygularımız karşılıklı ayrıca, anladın? Hadi sen şimdi bas git. Hadi. Hadi canım bas git. Hadi.
Ay Hazal sana ne oluyor da pardon yani. Şurada iki laf etsek Bora Bey'le ne olacak? Çık git şuradan.
Baksana kimden?
Sevgilinden. Hı?
Ha, ver bakayım.
Canım ben çıkacağım şimdi, eve geçiyorum. Aleyna sinir ediyor beni. Daha fazla dayanamıyorum. Sen de boşuna gelme.
Efendim?
Bir iki dakikaya oradayım. Kapıda bekle.
Yok gelme. Buraya gelme. Aleyna burada. Ben seni otoparkta beklerim.
Tamam tamam sevgilim.
Nereye?
Yaman'a gelme dedim. Problem çıkabilir çünkü burada. Siz burada kalın olur mu?
Tamam, idare ederiz biz canım.
Ay sen o gözlerini diktin bana. Korkutucu korkutucu bakıyorsun. Ne yapacaksın? Dövecek misin sen beni?
Kızım, senin gerçekten mental sorunların var.
Ha. Hazal. Bora da çıkmış. Feraye'nin peşinden gitmiş olmasın?
Olabilir. Çıkalım biz de.
Ay bir durun be. Nereye çıkıyorsunuz? Belki kaynaşacaklar. Hemen biz de çıkalım. Ne?
Aleyna, Aleyna bak elimde kalacaksın canım, elimde kalacaksın. Dur şurada, biz seni dönüp alacağız, tamam?
Aa! Pardon da sepet miyim ben ya? Ben de geliyorum.
Teşekkür ederim. Sayende ilkleri yaşadım bu gece. İlk defa özür diledim. İlk defa bir kız tarafından reddedildim.
Israrcı olmanın bir anlamı yok. Gider misin lütfen?
Tamam. Adını söyle gideyim.
Ben konuşmak istemiyorum. Gidebilirsin.
Ya niye böyle yapıyorsun? En azından bir bak şu güzel gözlerine.
İstemiyorum dedim. Laftan anlamıyor musun sen? Git ya git. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Bırak kolumu.
Bu kadar atar gider fazla değil mi ya? Tanışacağız diyoruz alt tarafı.
Deli misin nesin? Bırak kolumu ya. Bak polisi çağıracağım. Bırak kolumu. Deli misin nesin sen ya?
Asla bırakmam. Bir kere tuttum seni ya. Asla.
Ya manyak mısın nesin? Bırak kolumu.
Bırakmayın.
İstemiyorum.
Ne oldu ne oldu? Neyimi beğenmedin?
Ya
söyle değiştireyim söyle.
İstemiyorum seninle tanışmak.
Söyle.
Ne sorunu? Sorun yok. İstemiyorum diyorum ya.
Ya bırakmayacağım.
Bırak kolumu manyak.
Abi. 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 Abi.
Yaman yapma. Yaman dur. Yaman. Yaman dur.
Abi.
Yaman yapma.
Sana ne lan? Sana mı zimmettin?
Yaman.
Kim olursun? Abi.
Yaman.
Bu kızın yanında görmeyeceğim seni. Duydun mu lan? Duydun mu? Duydun mu?
Sakin.
Tamam.
Tamam. Tamam. Tamam.
Sana bunun bedelini çok kötü ödeteceğim. Çok kötü ödeteceğim. Duydun mu beni? Sana bunun bedelini çok kötü ödeteceğim.
Ya hadi tamam sen de yürü git ya.
Abi.
Hadi. Yürü git.
Abi, abi, abi. Abi.
Oh.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Beğendin mi yaptığını Feraye? Ne var yani adam tanışmak istediyse? Bütün geceyi mahvettin. Ne sus ya, ne sus? Yaman iyi misin? Senin başını boş boşuna belaya soktuk.
Ben eve gideceğim. İsteyen kalsın kızlar, tamam?
Yok ya keyfimiz kaçtı zaten yani. Dağılalım. Hadi Merve. Kaçtık biz.
Ya saçmalama Feraye, daha pastanı kesmedik, mum falan üfleyelim. Yaman'la Okan yeni geldi.
Doğum günü kızı gitmek istiyorsa gideceğiz. Yapacak bir şey yok.
Öyle öyle. Tadımız kaçtı zaten. Ben arabayı kullanırım.
Of!
Sen iyi misin?
Ben iyiyim sen.
Yani aslında bir kere ölsem bir şeyim kalmaz ama. Ha? Ne var? Ne var?
Mutfağa gidiyordum. Odadan ses gelince korktum. Ne bu böyle hırsız gibi giriyorsun?
Korkma. Kimse bu eve girmeye cesaret edemez.
Tamam da canım yani kapıdan girip bir hoş geldiniz, iyi misiniz demek bu kadar mı zor?
Ya Bade uzatma.
Bir dakika, bir dakika. Ne oldu senin yüzüne?
Hadi bırak, bırak ne olursun bırak. İyiyim ben. Şimdi acelem var. Görüşürüz.
Eve gelmeyeceksen haber ver.
Yaman tekrardan kusura bakma lütfen. Senin de başını belaya soktuk.
Yok canım. Kimseye bir şey olmadı ya. Önemli olan o. İyi geceler.
İyi geceler o zaman.
İyi geceler.
Feraye.
Geliyorum.
Hadi. Geliyorum. Çocuğun başını belaya soktuk.
Bu Aleyna şaşkozu da sana yanak ha. Yazık kızcağıza ya. Büyük yıkım olacak Feraye ile seni öğrenecek.
Saçma sapan konuşma lan. Hadi gir içeri.
Bence durum gayet net ama neyse.
Yürü. Hadi gir içeri.
Ya neyse yani.
Boş yapma Okan.
Ya ne boş yapma ya. Kaç yaşında adamsın fark etmiyor. Ya var ya.
5 dakika geç gelseniz olmaz değil mi?
Ya var ya.
Hı.
Ya manyak herif yüzünden de gece gece bir ton tantana gerildik iyi mi? Abi be.
Hı.
Sen böyle güzel içecekler hazırlıyormuşsun. Ben duydum da böyle bir şeyler hazırlasan da biz içsek ha? Ne dersin? Ben de bir 5 dakika duşa gidip gelsem.
Olur, olur.
Vallahi sen kardeşim adamsın.
Ha.
Ulan ya adamın babasının evinde kızının yaptığı yemekleri yedik bir de oğlanı dövdük.
Sürpriz. Ne oldu? Şaşırdın mı?
Saçmalama. İndir şu silahı.
Emredersiniz efendim. Oğlum yalnız dikkat edersen silah benim elimde. Yani emirleri ben veriyorum. Arkanı dön. Dön. Yürü.